Yine Adnan Menderes Havaalanı, yine yollara düştük. Şimdi havaalanında ayrıntılı anlatacağım. Ne yapıyorum, ne ediyorum. Görüşürüz. Selamlar. <laughs> Yeni bir girişle Adnan Menderes Havaalanı'nın dış hatlardan tekrar selamlıyorum sizleri. Şimdi yine neden yollara gecenin bir vakti 2.30'unda revan olduk ondan bahsedeceğim. Almanya'ya gidiyorum arkadaşlar. Böyle Almanya'da çok çok sevdiğim en yakın arkadaşlarım Almanya'da hep. Hepsi göçtüler, evet. Gayet de mutlular. <laughs> Politik mesajımızı da verdikten sonra onları ziyaret edeceğim. Onun dışında benim yürüyüşüme yardımcı olan cihazlar var. Düğün geliyor, düğün temposu geliyor. İşte bu cihazlardan biri kırıldı ve verimi çok düştü. Almanya fiyatlarına baktım. Hatta yeni teknolojiler çıkmış. Yani Almanya'da yeni teknolojiler, Türkiye'deki eski teknolojinin fiyatı neredeyse hatta aynı. Almanya'da yeni teknoloji, eski teknoloji alırsam Türkiye'deki fiyattan böyle bir 8-9 bin lira daha az veriyorum. Yani seyahatim bedavaya geliyor. Bu faktörler birleşince dedim ki gideyim Almanya'dan alayım. Tax free, bir de oradaki fiyatla falan bayağı ucuza geliyordu. Hem dedim 3-4 tane vlog çekeyim. Bir Amsterdam kanal falan yapacağız. Berlin'de kürek çekeceğiz. Diecast alışverişi yapacağım. Ondan sonra Dilay'a bir şeyler alacağım falan. Bu arada Dilay ile beraber gidemiyoruz. Dilay hem çalışıyor hem de onun da fuarı var Antalya'da. Öyle olunca hani bu seyahati beraber planlayamadık. Ama işte balayı da 19 Mayıs'ta bir Urla falan yapacağız. Öyle güzel planlar var. İşte dış hatlardayım. Kendime Haribo aldım. Yani bir önceki seyahatimden kalan bozuk paralar sayesinde alabildim bunu. <laughs> Yoksa bu kadar para vermem. Çok da pahalı değil, öyle 200 liraya mı ne geldi. Adnan Menderes Havaalanı'nda içilebilir su var sürekli her yerde. O bence büyük bir nimet. Öyle yani şimdi 4 saat uyuyacağım. Uyku çok önemli arkadaşlar bu arada. Son çalışmalar full böyle uykuya ateş ediyor, haberiniz olsun. Yani 7 saatten az uyumamak gerekiyor. Ben bugün 4 saat uyumayı deneyeceğim açıkçası uçuşa kadar. Böyle tatlı bir giriş yapayım dedim. İşte havaalanı, 18C koltuk. Ya uçuşumuz saat çok güzeldi. Biraz böyle onu yani tabii günler öncesinden değiştirdiler. Almanya varış saati çok iyi olacaktı da şimdi biraz daha böyle öğlene doğru varabileceğim. Öyle görüşürüz. Uçaktan falan böyle bir sürü yerden çekerim. 10-15 dakikalık böyle sizi sıkmayacak ve çok tatlı şeyler olacak, vloglar olacak. Görüşürüz. Ha şeyi hiç söylemiyorum. Editörüm hep söylüyor bunu. Lütfen abone olun. Ya beğendiyseniz abone olun. Beğeni atın, yorum atın, tartışalım. Neleri daha iyi yapabiliriz falan konuşalım. Ya çünkü bunu devam edeceğiz bir şekilde <laughs> belli artık. Ben çok keyif alıyorum bunu yaparken deyip görüşürüz. Bye bye.
Welcome to on board. Şimdi yaklaşık bir iki saat önce kapıdan falan geçtim fakat yorgunluk, işte o stres, tabii ki ofis yapmam gerekiyordu. Onları falan hesaba katınca vallahi hiç çekemedim ama işte işleri bitirdim. Öğle arası girdi. Şimdi Varşova'ya gideceğim. Kafeler var orada çok fazla. Varmış daha doğrusu, Furkan gönderdi. Orada böyle Furkanların mesaisi bitene, benim mesai bitene kadar güzel bir ofis yapacağım. Zaten şey var, artık kendi internetimi kullanıyorum. Kendi paketimi de günlük 300 liraya kullanabiliyorum. Yani çok iyi değil bu arada. Burada muhtemelen bir eSIM alacağım. Çünkü bir hafta falan bu civarlardayım. Ya geçiş stressizdi. Rahat bir geçişti. Berlin özellikle zaten daha rahat oluyormuş. Furkan da öyle söyledi. Yani burası daha kozmopolit falan diye. Böyle tatlı bir kafede bir kahve içtim. İşte bir kruvasan attım. Çok yeterli yani. Burada mesela şey oluyor. Yani cappuccino, gerçek cappuccino'yu içebiliyorsunuz. Neden içebiliyorsunuz? Mesela çok sıcak olmuyor. Hani işte ne bileyim Türkiye'de yani her şeyin çok güzeli var ama bu kahve konusunda falan biraz böyle <laughs> şey abimiz var ya bir tane, o biraz haklı yani. Şimdi S-Bahn'a bineceğim. Günlük bilet alacağım. Furkan gerek yok dedi. Zaten günlük bilet, yani aylık bilet 50 euro. Fakat biz 2-3 defa bineceğiz metroya. Öyle olunca buradan ufak ufak çıkacağım. Daha çok elimde vlog çekeceğim. Burada biraz daha <laughs> özgüvenim yüksek açıkçası. Böyle kısa kısa tatlı tatlı şey yapacağız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ah, bu arada saniyeyle netle netle netle. Bu arada saniyeyle kaçırdım ya. S9'a binecektim. O Furkan da o gitmez diyor da gider oğlum, burada yazıyor işte. Allah Allah, bak göstereceğim. Şöyle insanları çekmeden. Bak S9 attı. Bu ana hat zaten bak. Varşova Caddesi'ne gidiyor hocam. Netler misiniz beyefendi? Hah, aynen. Ama işte çok böyle kaçırdım ya. Kısa bir süreyle kaçırdım yani. Bakın şimdi 17 dakika beklemem lazım. Şurada. Bu Bahnhof'larda, S-Bahnhof'larda işte banliyö. Bizim Marmaray gibi çalışıyor. Bir de metro var. Bir de şey hattı oluyor. Bunların içinde internet falan oluyor. Fakat <laughs> şöyle söyleyeyim. Garip bir şekilde strike'a, <laughs> yani greve çok açıklar. Ve bir de şöyle bir şey var. Geliş sürelerini kestirmek zor. Furkan haklıymış arkadaşlar. Şimdi ana tren istasyonuna giden bir trene bindim ama ben de haklıydım. Yani öyle gitmesi gerekiyordu. Fakat yine bahsettiğim üzere pek güven olmuyor şeye. S-Bahn'a. Güzel çalışan bir sistem yani. Çok hızlı, ya hızlı değil mi? Çok fazla var tren. Şimdi ana tren istasyonuna gideceğim. Orada bir kafe bulurum. Öyle devam edelim.
Şimdi merkez tren istasyonunda indim. Yukarıda bir tane Tchibo var. Orada ofis saati yaparım diye düşünüyorum. Sonra zaten Furkanlar gelecek. <laughs> İnşallah gelirler diyormuşum. Yukarıdan da böyle hani hem ofiste yani çalışırken neler yaptığımdan falan da sizlere bahsederim. Sonunda böyle araştırmalarımı tamamlayabileceğim bir kafe buldum. Burası Einstein. Einstein Cafe adı. Almanya'nın yerel kahvecisi açıkçası. Bizdeki kahve dünyası gibi falan düşünebilirsiniz. Ama böyle tam espri Starbucks formatında. Öyle şimdi çalışacağım. Yoğun çalışmam gerekiyor. Yani çalışma tarzımdan biraz bahsedeyim. Açıkçası bir problem oluyor. Yani tabii bunlardan bahsedemem ne olduğunu ama şöyle düşünün. Bir problem oluyor. Bunu bizim bir dijital ürünle çözmemiz gerekiyor. İlk önce hangi katmanda bu çözüm geliştirebileceğimizi belirliyoruz. Örneğin işte web çözümü mü, bir data science çözümü mü, bir low code çözümü mü, low code data science veya low code web mi? İşte platformlar var. Ya hard code da olabilir ama işte o bize kalmış bir şey. Sonra gün görmemiş teknolojilerle, gün görmemiş algoritmalarla bunları çözmeye çalışıyoruz. Her anlamda çözüm geliştiriyoruz esasen. Hani bir süreç de olabilir. Öyle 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 açıkçası. Valla Furkanları bekleyeceğim. İşte araştırmam gereken bir konu var. Onu araştırıp, onu raporlayıp bir MVP sunmam gerekiyor. Bir yeni ev çalışma arkadaşım var onunla beraber. Öyle yani şu an bizim hızlı tren istasyonu gibi burası bir Bahnhof yani tren istasyonu alışveriş merkezi gibi. Yani bir sürü mağaza falan da var. İşte bir tane kahveci bulup şarj takıp şimdi telefonla şarj takacağım çünkü onun internetini kullanıyorum. Mesaiyi bitirdim. <laughs> Arkadaşı beklerken bir hemen böyle Alman dönercisi. Ya Türk abiler de Türk de <laughs> işte Alman usulü yapıyorlar. Öyle bir karnımı doyuracağım. Gelince döneri de çekerim. Böyle kendimi tutamadım. Hemen başladım. Başlayayım. Biliyorsunuz Alman dönerinin olayı. Gramajı çok fazla. İçeriği çok iyi. Böyle yoğurt gibi soslar falan da koyuyorlar. Bir de bunların döneri farklı. Hani bizim yaprak döner, bonfile gibi falan değil de daha çok kıyma ağırlıklı bir döner oluyor. Bir de tek bir merkezden yapıyorlar bunları. Öyleymiş.
Bir de şey söylenebilir yani bu mesela şu an 9 euro mu olmuş? Yani bu 9 euro. Yani 10 sene önce falan da hatırlıyorum. 10 sene, 8 sene önce falan 4 eurolardaydı. Hani buradaki enflasyonu da görmek için bir ölçüt olabilir. Böyle tatlı bir yer yani, temiz. Bu tarz yerlerde de açıkçası ya ben girmeden bir şeye bakıyorum. Hani mekanda Türk bayrağı var mı? Bölücü öğe var mı? Burada yok. Adamlar zaten bayağı Türk abiler. Şöyle tatlı bir yer. Rabia ile Furkan önden gidiyor. Onların zaten mikrofon vereceğim. Şimdi Müzeler Adası'na gidiyoruz. Müzeler Adası'nda bir kahve içeceğiz. Sonra da böyle backpacker Amsterdam'a bir otobüs yolculuğu yapacağız. 11 saat sürecek. Tabii ki hopefully. Furkan Rabia burada. Bir yüksek lisans yapıyor, biri de mimar. İkisi de mimar bu arada. Şehir bölge planlamacı da işte hani mimar. Hepsi bir çatı altında. Çalışıyorlar burada, okuyorlar. Çok tatlı bir evleri var. Böyle güzel bir yaşam alanında yaşıyorlar. Ve Kreuzberg'deler. Sokaklar falan çok tatlı ya. Böyle Arnavut kaldırımlar geniş. Tam what I need yani. Benim ihtiyacım olan şeyler. Buradaki hayattan falan böyle Müzeler Adası'nda, hatta Müzeler Adası'yla da ilgili böyle bilgi bombardımanı seri yaparım. Tabii ki hani <laughs> doğal olarak bir vertical sabitleyiciye sahip olmadığım için default. O yüzden biraz buralar böyle sokak çekimi olsun dedim. Ya Kreuzberg hani Almanya'nın diğer bölgelerine, Berlin'in diğer bölgelerine göre bir tık daha belki güvenilir sayılmayacak yerler ama ona rağmen sokaklar temiz. Güvenli yani, tatlı. Diyerek şimdi şeye doğru gidiyoruz. Toplu taşımaya doğru gidiyoruz. Rota Müzeler Adası.
O boş gibi ya. Furkan biner miyiz? Dur ben kapatayım. Şimdi metrodan indik. Müzeler Adası'na doğru devam ediyoruz. Aslında Berlin'de belirgin bir Old Town yok. Yani bir eski şehir yok. Fakat şey var. Hani böyle eski şehirle yeni şehrin karışımı yerler çok fazla var. Önde de bizimkiler gidiyor. Ya bundan dururken bahsetmem lazım. Berlin şöyle bir şehir. Eski ile yeniyi çok güzel harmanlamışlar. Bunun da birkaç sebepleri var. Bakın mesela şurada böyle şekilsiz binalar görüyorsunuz. Burada çok güzel mimariler görüyorsunuz. Keza yine böyle şeyler var. Muhtemelen kilise. Bunların sebeplerinden bahsedeceğim size. Bir yandan da sırtımda sırt çantasıyla yürüyorum. O ağır bir sırt çantasıyla. Ama yavaş yavaş Old Town'a doğru gidiyoruz. Şöyle biraz çevreyi çekeyim istedim. Kamerayı kilitleyecek <laughs> birini bulduktan sonra. Şimdi Müzeler Adası'na doğru giriyoruz. Furkan'la da yolda tartıştık. Ada işte Sovyet döneminde 91'e kadar doğuda kalıyor. O yüzden böyle bu Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin o konut projeleri var ya, onları böyle görebiliyorsunuz buralarda. O tatlı yani işte Berlin bu yüzden özel bir yer. Burada Sovyet mimarisi var. İşte o geçmişten gelen o şeylerden, Bismarck'lardan gelen mimari var. Sonrasında onlar İkinci Dünya Savaşı'nda bombalandıktan sonra modern Berlin, işte böyle brutalist binalar var. Acayip mimari projeler var yani. Çok kozmopolit bir yer zaten. Ki Müzeler Adası böyle direkt neoklasik. Acayip şeyler var. Böyle orada otururken falan da çekeriz zaten. Furkan, 2003 kasa Transporter kanka. Aynısından bizde vardı. <laughs> Efsane arabadır.
Bir yandan Şeyden daha çok dikkat çeken bir transfer.
<laughs> Çok böyle sığıyormuşum gibi falan oldu da. Şu an şey böyle Müzeler Adası'ndayız. Sağ sol Furkan çekiyor. Bir kahve içeceğiz ve şey var. Oradaki yani şimdi Pergamon Müzesi var. Çok meşhur. Pergamon Müzesi zaten 3 parçadan oluşuyor. 3 parça da Türkiye'den götürülme. İşte Yakın Doğu kısmı var. İslam eserleri kısmı var ve Anadolu kısmı var. Biliyorsunuz zaten Zeus sunağı. Ondan sonra bilet kapısı. Anlatacağım onların hepsini. Bu arada Pergamon Müzesi kapalı fakat bir panorama müzesi açmışlar. Ona da gideceğiz Amsterdam'dan sonra. Oradan da böyle ayrıntılı anlatırız zaten. Ama burası çok tatlıymış ha. Ben bilmiyordum burayı.
Şu an aslında Müzeler Adası'nda değiliz. Nikolai Viertel diye bir yerdeyiz. Alexanderplatz'a daha yakınız.
İnşallah sesi çıkmıştır. <laughs>
Umarım.
Ya ben diyorum bir mikrofon takalım falan diye de ikna edeceğim onları. Oha su.
Sen devam et.
İçtik. Öncelikle şey sorayım. Mavi ışık yanıyor değil mi düzenli? Yani düz yanıyor.
Evet yanıyor.
Şimdi burayla ilgili bahsetmek istediğim çok güzel bir şey var. 1945'te biliyorsunuz doğudan Ruslar geliyor, batıdan Amerikalılar geliyor ve Berlin'i düşürüyorlar. Bu arada Berlin son ana kadar direniyor. Yani Almanlar son ana kadar işte bu Volkssturm dedikleri bir şey var. Halk hareketi. Bütün herkes silah altına alınıyor genç yaşlılardan. Burada esas anlatmak istediğim şey şu. Berlin 1943'ün sonlarından doğru yani bütün Almanya vurulmaya başlanıyor. Hatta İtalya'da Pompei'yi bile vuruyorlar. Bütün kültür varlıklarını vuruyorlar. Şimdi şöyle bir şey var. Siz böyle bir hareket yaptığınızda halkı karşınıza alıyorsunuz ve işgal, işte savaşın sonunu uzatan şeyler de bu aslında. İkinci Dünya Savaşı'nın uzanmasını, hatta büyük kayıplar verilmesinin sebebi halkın vurulmaya başlanması. Hatta direkt Furkan'a bakıyorum şu an. Furkan şöyle bir şey var. Amerikan Hava Kuvvetleri'nin belli bir tümeninin ismi okunmuyor galibiyette. Çünkü sadece halkı vurdukları için. Şeyde de İkinci Dünya Savaşı'nda işte böyle Alman askerlerinin hatıratlarını okuduğunuz zaman Hitler devreden çıkıyor 1944'ten sonra. Diyorlar ki halkımız için ve kendimiz için savaşıyorduk. İşte böyle güzel binaların hepsini vurmuşlar. Bildiğin işte müttefik hava kuvvetleri. Ve yürüyerek şey yapalım. İlk defa Furkan kadar profesyonel biri çekiyor. <laughs> Ve şöyle bir şey var. Böyle Almanya'da gezerken tarihi binaların yanından geçerken böyle küçük şeyler görürsünüz. Levhalar görürsünüz. O levhalarda şey yazıyor. İşte burası 1945'ten sonra tekrar ayağa kaldırıldı. Ya çok şey ya böyle kadınların elinde o meşhur tank savar füzeleri var Almanların. Bu RPG'lerin işte ataları. Kadın böyle çıkıyor, Rus tankını ateş ediyor ve eve geri giriyor falan.
Öyle yani hani o yüzden Berlin'de, Alman şehirlerinde falan özellikle çok fazla bu tarz hikayeye rastlıyorsunuz. Şimdi mükemmel ilk defa of arkandan geçene bak. Jaguar. Type R. <laughs> Ya böyle Berlin aslında Berlin İkinci Dünya Savaşı hepsinin böyle anlatmak istediğim birkaç bir şey var. Şimdi Almanlar İkinci Dünya Savaşı'nın tabii ki baş aktörü. Fakat şöyle bir şey oluyor. Şimdi savaş yapılır biter, suçlular cezalarını çeker, kayıp bedelini öder. Fakat şöyle bir şey var. Almanya'da özellikle halkı bombalıyorlar. Sivil halkı bombalıyorlar. Şimdi arkadaşlar sivil halkı bombaladığınızda o savaş bitmiyor. Sivil halkı bombalamaya başladığınızda, halkı işin içine kattığınızda açıkçası bu bir halk direnişine dönüyor. Ve hani işte o asıl büyük kayıpların verildiği, ne bileyim işin artık farklı bir konuya dönüştüğü duruma geliyoruz. Yani adamlar teslim olmuyorlar. 1944'ten sonra Almanlar asıl kayıplarını veriyor. Hatta İkinci Dünya Savaşı'nın büyük kayıpları 1944'ten sonra işte Volkssturm denen bir şey var. Goebbels'in şey yaptığı, ilan ettiği. Ya bunu da şeyden anlatıyorum. Berlin aslında tekrar yapılmış bir şey. Reconstructed her yer. Yani bütün tarihi binaları vurmuşlar. Müttefik kuvvetlerin de kendilerine göre şeyleri var. İşte tarihi binaların vurulmayacağını, ya vurulmayacağından ötürü asıl direnişçilerin burada saklanacağını düşünüyorlar. Tabii öyle olmuyor. O yüzden Berlin'de yani her türlü yapıyı görüyorsunuz. Bütün yapılar zaten böyle yapıların dibinde plakaları oluyor. Hani bura vurulduktan sonra tekrar kaldırıldı diye. Ya acayip kozmopolit bir yer. Bina açısından da kozmopolit bir yer. Ya dediğim gibi 17. yüzyıldan bina da var. İşte neoklasikler var. Acayip bir yer ya. Çok tatlı. Şimdi adaya doğru gidiyoruz herhalde.
Şu an adaya
Furkan götür bizi.
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Şu an adanın içindeyiz. Şu doma doğru gideceğiz büyük.
Ha tamam. Buradan mı gideceğiz?
Yok gel şunun içinden geçelim.
Ha. Ha
Üniversite.
Christmas Market'a mı girmiştik biz burada?
Evet. Çok çok.
Aynen. Acayip güzeldi ama ya. Acayip dekorasyon falan çok iyiydi. İyi şimdi Edrom'a bağlanırım benim telefon. Arkadan kayıttayım geldi. Üniversitenin içinden çıktık ve artık o meşhur müzelerin oraya geldik. Müzeler kapalı, çok böyle kapsamlı bir restorasyon alıyorlar. Burada işte yine bu Ulu Cami olarak adlandırdığımız bir kilise var. Ya Berlin'in işte hani landmark yeri burası. Old Town'u burası. Ben asıl böyle Pergamon Müzesi'ni arkama alıp birkaç ağıt yakacağım.
Asıl oraya kendim böyle hazırlıyorum. Ya sebebi de şu. Aslında bu müzedeki hiçbir şey kaçırılmadı. Kendi elimizle verdik. Bunların nasıl seyrettiği, nasıl olduğuyla alakalı böyle bir sürü bir sürü bilgi fırlatacağım yine. Ama şey öyle videolar 10-15 dakikaya geçmeyecek inşallah. Ya sıkıcı olur yani hani ama onu da söyleyeyim ya, bilgilerin her anında, yani videoların her anında bir bilgi var yani. Furkan'ın yakınlaştırdığı yerde Latince görüyorsunuz. Esasen Roma en kudretli olduğu dönemlerde bile buraya böyle çok yatırım yapmış. Esasen buralar, ya ormanlık da açıkçası buralar. Ve Cermenler yaşıyordu. Hop hemen kamera önüne geçiyorum. Cermenler yaşıyordu burada ve şey hani Roma'nın barbar olarak nitelendirdiği, hani emir altına alamadığı, vergiye bağlayamadığı kavimler. Fakat şöyle bir şey var. Bu barbar kavimler, Gotlar, Vizigotlar, Vandallar, Cermenler, Franklar Roma'yı yıkmalarına rağmen Roma yıkıldıktan sonra da Roma kültürünü devam ettiriyorlar. Ve kendilerini hatta yani Rönesans'ta papalık dahi Roma'nın varisi olarak görüyor. O yüzden böyle İyonik sütunlar, işte Latince ve hani Roma mirasına sahip çıkmaya çalışıyorlar. Ve şunu da söyleyeyim ya, burada böyle büyük bir Athena tapınağı bulamazsınız yani Fransa'nın içlerinde, işte Cermen ülkesinde, Alman ülkesinde. Fakat adamlar dediğim gibi Zeus sunağını buraya getirmişler yani. Bu çok değerli bir şey. Yani onlar için değerli bir şey. Bizim için çok üzücü. Öyle yine videonun ilerisine referans vereyim. Güzel bir açıda konuyu anlatacağım. Zeus sunağı, Milet sunağı, Zeus sunağı, Milet kapısı buraya nasıl geldi? Sütunları. Ya dediğim gibi müzelerin büyük bölümü kapalı. Büyük restorasyon sebebiyle ama bir kısmı da açık. Bir panorama müzesi falan yapmışlar. Onları falan göstereceğiz. Abi çok mutluyum ya. Şu an gerçekten Furkan böyle profesyonel çekim yapıyor. Editör Berkay <laughs> şey yapacak böyle bayram edecek. İlk önce şeyi anlatayım. Furkan da söyledi bunu. Kolonlarda kurşun izleri var. Muhtemelen İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma o savaş çatışma izlerini görüyoruz ya. Acayip fazla ayrıntı var arkadaşlar burada. Mesela biz buna portiko diyoruz. Yani işte ancient yapılarda sütunlu üstü kapalı yol. Burası Dorik düzene göre yapılmış. Dorik düzende de sütunların şey bile yoktur. Kaidesi bile yoktur. Ve hani süslemesi de olmaz. Ve asıl şahika karşıda.
İşte o meşhur, bunun arkasında mıydı şey? Sana da sormuş olayım.
Pergamon arkada.
Pergamon arkada değil mi? Pergamon'un yapısı da şey. Fakat çok böyle tipik bir hem Helenistik dönemden Roma'ya geçmiş üçgen çatılı, alınlıklı böyle. Burada bir şey görüyoruz. Roma tapınağı görüyoruz. Hatta sellasını bile yapmışlar yani. Sütun başları da Korint. Furkan, burada senin yorumunu alayım, şeyi soracağım. Eserlerin buraya getirilmesini Pergamon'un önünde mi anlatalım, burada mı anlatalım?
Köprüde başlayıp Pergamon'un önünde de devam edebiliriz.
Aynen. Okey, öyle şey yapalım. Yani bu şey çok önemli. Bakın bunların hepsi bizde. Birebir gerçek örnekleri var. Ama adamın buraya yaptığı rekonstrüksiyon veya işte sıfırdan canlandırma adına her ne derseniz deyin. Mükemmel güzellikte yani. Hani kendi nesillerine bıraktığı miras sahip olmamasına rağmen, ki biz sahip olmamıza rağmen artık yeni yeni bence o bilinç oluşuyor ama ya var olandan 2-3 katı da gitmiş açıkçası. Bu çok üzücü. Arkadaşlar bizi Amsterdam'a götürecek otobüs gelmek üzereymiş. O yüzden taksiye binip gideceğiz. Zaten Pergamon Müzesi'nin hem bir kısmı açık, yani belli günler bir kısmı açılıyormuş. Hem de zaten direkt Pergamon şehrini böyle anlatan mükemmel bir panorama müze yapmışlar. Orada anlatacağım. Fakat bu olaydan da defalarca kez bahsetmiştim. Şöyle arkamda kalıyor. Şu ağaçların arkasında kalıyor. Furkan'ın olduğu yerde. Arkadaşlar bunları kaçırmadılar. Kendi elimizle, diplomatik girişimlerle işte Almanlara bunu hediye ettik açıkçası. Millet kapısını da, Zeus sunağını da, hatta bunlar yıkılmış haldeydi. Adamlar yapboz gibi götürdüler. Dayı da bağırıyor yani. Bunları bildiğiniz yapboz gibi parçalarla, sandıklarla, oradaki halkı kullanarak götürdüler. Ve şu an burada güzel sergiliyorlar. Türkiye'nin girişimleri var mı? Çok fazla girişim var. Türkiye'ye geri dönmeli mi? Evet, Türkiye'ye geri dönmeli. Teşekkürler. Götürmüşsünüz. Bu zamana kadar korumuşsunuz. Ama ait olduğu yer burası değil. Deyip otobüste görüşürüz diyelim. Ama buraya geleceğiz. Koştur koştur olsak yetiştik. Bugünün videosunu bitireyim artık. Setup'ı kaldırayım. Amsterdam'dan böyle yemek üzerine artık hani şey değil. Hani daha böyle vlog, daha sohbetli falan bir video yaparız. Tam olarak önceki mikrofonu böyle bozmuştum. <laughs> Görüşürüz. Bye bye.